Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynayacağım. Fnaf iki. Ben altı yaşlarındayken falan hakiki bir FNAF'çıydım arkadaşlar. FNAF oyuncağım bile vardı. Çok güzel günlerdi ama artık işte Security Breach'ten sonra saldım çayını. Tabii kaç senelik oyuncu olduğumuz için altıncı geceden başlayacağız. Siz benim zaten ne kadar büyük bir baba pir olduğumu hepiniz biliyorsunuz oğlum. Hatta benim o yüzden kanalımın eskiden adı neydi lan? Bu onun Puppet'ın yeri neredeydi? Ben onu hatırlamıyorum ha.
Hello, hello. Uh, what on earth are you doing there?
Bismillah, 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 bismillah.
Uh, didn't you get the memo? The place is closed down, at least for a while. Someone used one of the suits.
Işıklar yanmıyor.
We had a spare in the back, a yellow one.
Abo!
Someone used it. Now none of them are acting right. Listen, just finish your shift. It's safer than trying to leave in the middle of the night. Uh, we have one more event scheduled for tomorrow, a birthday.
Bismillah, bismillah.
You'll be on day shift. Wear your uniform. Stay close to the animatronics and make sure they don't hurt anyone, okay?
Abo!
Uh, for now, just make it through the night. Uh, when the place officially opens again, I'll probably take a night shift myself. Okay, good night.
Abo!
Good luck.
Aman oğlum odaya girdi amına koyayım. Allahu Ekber. Korkmayacağım. Allah belamızı verdi arkadaşlar. Foxy birazdan ağzımıza verecek maalesef. Ananı sikeyim. Oğlum. <laughs> Ya hep korkayım şundan ya, çok korkayım. <laughs> Baba Piro değilmişiz demek. Neyse ben bir custom night ayarlayayım ha. Ultra Foxy Foxy Ladies Night. Cupcake Challenge Fazbear Fever. Golden Freddy back. Baba Piro modu. Bu hakiki Baba Piro modu arkadaşlar. Bunu da hepsi bir anda basıyor. Bismillah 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 bismillah. Oğlum vallahi. <laughs> Ama çok korkunç ya. <laughs> Babi Banne. Babi Banne. Senin de mi haydarın var lao? <laughs> Çok vallahi altıma sıçacağım arkadaşlar. Ben böyle oyun görmedim hayatımda. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah. Oh. Daha. Kim o? Evet arkadaşlar, odaya baskın yedim, bu yüzden tekrar başlayacağım. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Vallahi çok korktum arkadaşlar. <clears throat> Bismillah, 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 bismillah. Şimdi bambaşka odaya gitmem gerekiyor. Ne oluyor lan? Kuleyzi Rabbin nas, Melikin nas, İlahi nas, Mişeril vesvaseler nas, Ellezi yüsevvisi sudurin nas, Minel cinneti ve nas. Oo. Oo. Toy Freddy baba. Bitti. Foxy geliyor. Abo. Patlayacağız. Oğlum valla ananı avradını sikeyim. Foxy üstümüze atlayacak. Beyler. Altı beş yiyeceğim ben vallahi. Vücut bünye kaldırmıyor oğlum. Tamam. Withered babalarla oynuyor o zaman. Prime. Bu sefer Prime dönemimi açıyorum arkadaşlar. Zaten tek yapman gereken ışık tutmak, maske takmak, bir de puppet'ı çevirmek. Müzik kutusunu çevirmek. Çok Foxy piçi geldi. Hissettim. Kardeş yukarıya attım it oğlu it. Bak gelmiş. Gelmiş dalayarak ofise. Oturmuş da ofise. Jeneratör atar Foxy'ye. Ooo. Refleksi gördün ha. Abo. Abo. Gitti. Puppet gitti puppet. Abo. Abo. Oğlum bak. Çok berk geliyorlar. Çok berk geliyorlar. Bu sefer öldü. Bu sefer. Oğlum vallahi. Oğlum gider gelme artık, gelme gelme. Karşının sular yanmıyor. Baba geldi baba.
Her yerden farklı farklı sesler. Daha saat bir. Oğlum bırak. Allah rızası için bırakın peşimi. Allah rızası için. Sizin ben bokunuzu yiyeyim ya. Babi annemi çağırıyor valla. Başladık. Nasıl patladık? Abo. Abo. Valla. Çok berk dayanıyoruz arkadaşlar şu an. Oğlum valla altımız kim ha? Valla güzel gididik. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, Allah'a emanet olun. FNAF'ı da özlemişim, biraz nostalji yaşadım. Bay bay.